Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bahsedeceğim şey bence çok önemli bir şey. Yani çok önemliden kastım aslında çok ama çok basit bir şey. Ama bu fikir üzerinde düşünüldüğünde, bu fikir geliştirildiğinde çok büyük yerlere dönüşebileceğini, çok büyük fikirlere dönüşebileceğini düşündüğüm bir basit bir fikir aslında. O yüzden bu videoda Excel kullanacağız. Bütün videolardan ayrı olacak şekilde ve e, Matrix I Q videosu değil, Python videosu değil, tradingview videosu da değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Peki ne ile alakalı bir video? Bu videonun konusu trend çizgileri. Tamam, iyi, güzel. Ne yapacağız trend çizgilerini? Şöyle, mıknatıs kullanacağız ilk başta. Mıknatıs ile kendinize bir tane yükseliş trendi çizin. Kendinize bir adet yükseliş trendi çizdikten sonra bu trendin başlangıç noktasını alın. Bir de ikinci temas noktasını alın, bir kenara yazın. Ya da benim gibi grafiğin üstüne fiyat etiketi atabilirsiniz. Excel'i açıp buradan birden yüze kadar, yüz elliye kadar fark etmez sayılar yazın. Benim trendimin ilk noktası yirmi dokuz bin beş yüz. O yüzden birinci seviyesine yirmi dokuz bin beş yüz yazıp bırakıyorum. İkinci seviyesine, ikinci seviyesine bakıyorum kırk üç bin dokuz yüz otuz beş nokta elli dört. Bunu hatta bu fiyat etiketinin üstüne tıklayıp C T R L C ile kopyalayabilirim. Ama bu kaçıncı mum? Cetvelle ölçüyorum. yirmi dokuzuncu mum. Burada da yirmi dokuzuncu değere bu kırk üç bin dokuz yüz otuz beş değerini yapıştırdım. Peki daha sonra ne yapacağım? Artık bizim tradingview ile işimiz bitti. Tamam, kapatmayın. Yine buraya döneceğiz. Ama işimiz bitti. Excel'e geldim. Bunları seçip ekle kısmından kendime grafik oluşturuyorum. Aslında benim buradaki noktalarımın bulunduğu, yani trend temas noktalarımın bulunduğu bölgeleri işaretledi. Peki ben bunu uzattığımda neye dönüşüyor? Bu iki nokta arasında çizgi çektiğimde neye dönüşüyor? Yükseliş trendi çizgisine. Bunlar aşağı doğru olsaydı, bunun gibi olsaydı düşüş trendi çizgisi diyecektik.
Bakıyorum. Bu iki nokta arasında bir çizgi çekmem gerekiyor. Hemen artıya basıp eğilim çizgisine tıklıyorum. Buradan da doğrusalı seçiyorum. Zaten direkt böyle de gelebilir. Sizin trend çizginizi Excel üzerinde çizdiniz. Çünkü benim trend çizgimde bu üstündeki sayıların hiçbir anlamı yok benim için. Yani benim trend çizgimi belirleyen şey temas noktaları. Yani burası böyle, buralarda da yapabilirdi veya böyle de gezebilirdi. Hiç önemi yok. Her şey tamam. Şu an ne yapacağız? Bize bu denklemin graf-, e, grafiğin denklemi lazım. Özür dilerim. Artıya basıyorum. Eğilim çizgisinden bu ok işaretine tıklayıp diğer seçeneklere basıyorum. Sağ tarafta biçimlendirme ekranı geldi. Buradan grafik üzerinde denklemi görüntüle tuşu var. Buna bastım. Artık benim <clears throat> bu trend çizgimin denklemi bana geldi. Peki bu denklem ile ne yapacağız? Denklem ile şunu yapacağız. Bu denklem bize trend çizgimizin noktalarının değerlerini verecek. Yani altmışıncı mumdaki trend çizgimizin değeri nedir? Şimdi ben Sakaryalıyım. elli dördüncü muma bakmak istiyorum. Peki denklemi ilk önce şöyle şuraya bir yazıp sonra kopyalayalım. Y eşittir beş yüz on beş nokta elli beş x artı yirmi sekiz nokta seksen dört. Okey. Bunu aldım, kopyaladım. Böyle buraya yapıştırıyorum. Veya dursun, zaten burada da gözüküyor. Önemli değil. Peki ben elli dördüncü mumdaki trend çizgimin değerini nasıl bulacağım? Birinci çizgimden elli dördüncü çizgime olan mesafe elli üç mum. Yani benim buradaki x değerim elli üç. O zaman şöyle yapıyorum. beş yüz on beş nokta elli beş çarpı bir önceki, bir önceki şeyimiz sonuçta şey oluyor, pardon, formül olması için eşittir yapmamız lazım. beş yüz on beş nokta elli beş çarpı bir önceki mum zaten aslında bizim en baştaki trend çizgimize olan uzunluğu veriyor. Artı yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen dört dediğimde elli altı bin üç yüz sekiz nokta on beş diye bir sayı verdi. Benim trend çizgimin elli dördüncü değeri elli altı bin üç yüz sekiz nokta on beşmiş mi acaba? Bakalım. Buradan mıknatısı aldım. elli dörde kadar çektim. elli dört burası. Ben buraya bir fiyat etiketi atıyorum. Bakın elli dördüncü çizgiye fiyat etiketi attım. Bunu elli altı bin üç yüz sekiz nokta on beş yapıyorum. Bakalım benim trend çizgime gelecek mi? Görüyorsunuz. Nokta atışı benim trend çizgime geliyor. Şimdi bu video bu kadar.
Alın artık bu videoyla ne yapıyorsanız yapın. Ne kadar geliştirebiliyorsanız geliştirin. Ee, bu fikir bir anda benim e, aklıma geldi demeyeceğim. Bu fikri zaten muhakkak kullanan vardır. Bu denklemi bu şekilde kullanmak bir anda aklıma geldi ve uygulamak istedim. Ve bunu yani düşünün, algoritmik trade yaparken nasıl kullanabilirsiniz? Artık geliştirmesi size kalmış. Umarım faydalı olmuştur. Beni Twitter'dan Only Fibonacci yazarak, YouTube'da Only Fibonacci yazarak ve TradingView'de de Only Fibonacci yazarak takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bence bu kanaldaki en değerli video bu. Çünkü ben bunun üstünde gerçekten çalışma yapıyordum. İşte trend çizgisiyle ilgili hesaplamalar. Sonuçta algoritmik trade ile ilgileniyoruz. Bununla ilgili hesaplar yapmaya çalışıyordum. Ve böyle bir algoritmayı e, geliştirebileceğimi fark ettim. E, bununla ilgili paylaşım pek göremedim. Regresyon analizi çalışmak istedim. Regresyon analizi çalışarak başladım hatta. Sonra işte Python'da veya başka kütüphaneler, kütüphaneler kullanan programlarda regresyon analizi ile e, tahmini olarak yaklaşabiliyordum. Sonuçta bir tahmin algoritması kullanılıyor. Tahmini olarak yaklaşabiliyordum. İstediğim kadar yaklaşamıyordum trend çizgisine. Ama aslında çok basit bir formülü varmış. Bunu keşfettim ve paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.